Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle harika bir mumluk yapacağız. Malzemelerimiz alçı tozumuz, suyumuz ve beş adet kalıbımız. İstediğiniz kalıbı kullanabilirsiniz. Ben kek kalıbı kullanmayı tercih ettim. Hemen yapımına geçelim. Alçı tozumuz burada. İçerisine bir miktar su ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. Biraz daha su eklememiz gerekiyor. Evet, alçımız karıştırdıkça kalınlaşıyor. Altında tozu kalmadığına dikkat ediyorsunuz. Evet, bu şekilde bir kıvam olacak. Çok az daha su istiyor. Azıcık daha ekliyorum. İyice yediriyoruz. Evet, bu şekilde rahat hareket ettirebildiğiniz zaman kalıplarınıza döküyorsunuz. Evet arkadaşlar, belirttiğim gibi bu bir mumluk olacak. Bu yüzden muhakkak ortasının delik olması için donarken tutması gereken o delik köşelerini yerleştiriyorsunuz.
İki tane yapacağım. O yüzden bu şekilde bunları kurumaya bırakıyorum. Bunlar sadece düz olacak. Harcım az oldu. Birazcık daha alçı harcı yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ek olarak harç yapmadım. Yine iki mum yapacağım ama iki katlı ve tek katlı olarak yapacağım. Şu anda harçlarımın kalıplarında donmasını bekliyorum. Donduktan sonra tekrardan görüşürüz. Evet, kalıbımız dondu arkadaşlar. Şimdi çıkarıyorum. Çıkaramadım. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde çıkıyor. Şimdi hemen bununla bunu üst üste silikonluyorum. Evet. Mumlarımız burada. Mumlarımızı boşu boşuna yakmak ve kirlendirmek istemiyorum. Bunların altına da hemen silikon sıkıyorum. Ve mumluklarımız hazır. Gördüğünüz gibi çok basit ve çok kolay. İsterseniz bunların katlarını daha fazla yapabilirsiniz. Ama ben böyle minyatür, küçük, mini minnak bir şeyler olsun istedim. Her yemekte, her davette ve e, şık, romantik masalarınızda kullanabileceğiniz, isterseniz üzerini rahatlıkla boyayabileceğiniz mumluklarınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.